Arkadaşlarımız, teşekkür ediyoruz. Programa başlayacağız. Sahnenin alt tarafını alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Başlayacağız. Ebedi liderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı arz ederim.
Türkiye'nin birinci partisi olmamızdan bu yana bu ikinci bayramlaşmamız. Hemen seçimlerin ardından yine burada bir bayramlaşma töreninde bir arada olmuştuk. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin birinci partisi olması aslında ülkenin normalleşmesine de çok büyük katkılar sağladı. O gün bir Nisan sabahı hepimiz Türkiye artık bir umuda, mutluluğa uyanıyor, uyanacak demiştik. O günden bugüne gördüklerimiz bunu doğruluyor. Maalesef Türkiye'nin bu umutlanma tablolarına engel olmak isteyen ya da haddini aşan çok insanlar var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na hakaret etmekte, tehdit etmekte kimsenin haddi değildir. Cumhuriyet Halk Partililer olduğu sürece buna izin verilmez. O yüzden o iri iki arkadaşımıza söyleyeceğimiz Cumhuriyet Halk Partililer buradadır, genel başkanlarının yanındadır. Arkadaşlar, bir önceki bayramdan bu yana danışma kurullarımızı yapıyoruz. Hemen hemen birçok ilçede tamamladık. Kalan birkaç tanesini de bayramdan sonra tamamlamış olacağız. üç Temmuz'da da il danışma kurulumuzu yapacağız. Danışma kurullarına gelen, katkı koyan, önerilerde bulunan tüm yol arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Burada edindiğimiz bilgilerle bundan sonraki seçime çok daha güçlü hazırlanacağız. Bu arada kadın kolları ilçelerde ilçe kadın kolları başkanlık seçimlerimizi, yönetim seçimlerimizi yapıyoruz. Onları da hemen hemen tamamlamak üzereyiz. Büyük bir olgunlukla bu seçimleri tamamlayan ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonra daha güçlü adımlar atması için emek koyan tüm kadın yol arkadaşlarıma da canı gönülden teşekkür ediyorum. Seçilen arkadaşlarımızın hepsini tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Her bayramda bayramların öneminden bahsediyoruz. Birlik olmaktan, beraberlikten bahsediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak iktidara yürüyoruz. İktidara yürürken bizi bundan alıkoyabilecek tek şey bizim birbirimize düşmemiz, birbirimizi kırmamız, birbirimizi dökmemiz. O yüzden her gittiğim ilçede uzun uzun anlatıyorum. Biz büyük bir aileyiz. Bu aileyi koruduğumuz sürece, bu aileyi yücelttiğimiz sürece, birbirimizi yücelttiğimiz sürece biz iktidara doğru yürüyoruz.
İnşallah ne zaman olur bilmiyoruz seçim. Seçim zamanında mı olur, zamanından önce mi olur? Erken seçim mümkün müdür, değil midir bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Seçim sandığı ne zaman konursa konsun Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacaktır sizlerin emekleriyle arkadaşlar. Yaz, sıcak dinlemeden bugün örgüt bayramlaşmasına gelen her birinizin ayaklarına sağlık. Her birinizin bayramını tek tek kutluyorum. Mutlu günlerde bir arada olmak dileğiyle.
Çok kıymetli arkadaşlar, ikinci bayramımızı yaşıyoruz. Birinci parti olduktan sonra umarım erken bir seçim olur ve iktidar olarak burada bir dahaki bayramı kutlarız diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de bir destan yazdı bu seçimlerde. Uzunca bir zaman sonra alamadığımız çok önemli yerleri aldık. Şimdi çalışma zamanı, şimdi belediye başkanlarımızın ve belediye bürokrasimizin, meclis üyelerimizin yaratacağı hizmetlerle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının önünü açacaklarına olan inancım tam. Bu konuda hepsinin arkasında olduğumuzu örgüt olarak söylemek isterim. Çok kıymetli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi tarihini bilmeden, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuranların tarihini bilmeden bu ülkede vatansever olunmaz. Ulusalcı da olunmaz, hele hele milliyetçi hiç olunmaz. Cumhuriyet Halk Partisi mücadeleyi Kurtuluş Savaşı'nda Kurtuluş Savaşı'nda meydanlarda savaşarak vermiş bir kadronun partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi Lozan'da müzakere ederek kuruluş senedini cebine koymuş insanların partisidir. Bunu bilmeden yüzükle, müzikle mesaj verenleri ciddiye almamak gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı kimsenin tehdit etmeye haddi yoktur, hakkı da yoktur. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi gücünü bu örgütünden ve tarihinden alır. Hodri meydan diyoruz onlara ve devlet ciddiyetiyle ülkenin sorunlarını çözmeye davet ediyoruz. Evet, hakkımız dokuz gün dinleneceksiniz, tatil yapacaksınız, kırdıklarımızı kucaklayacağız, bayramlaşacağız, hep birlikte bir dinleneceğiz. Sonrasında rehavete kapılmadan iktidar yolunda birlikte çalışacağız diyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyor, saygılar sunuyorum.
Değerli arkadaşlarım, hem il başkanımız hem milletvekilimiz partimizin hedefini ve bu hedefe ulaşırken yapmamız gerekenleri özetlediler. Biz yetmiş beş günlük belediye başkanı, belediye meclis üyesi arkadaşlarınız olarak hem İzmir halkına hem de partimizin ilkelerine ve önceliklerine uygun davranışlar ve uygulamalar yapacağız. İzmir kent gündeminin sorunlarını içtenlikle tartışacağız, halkımızı bilgilendireceğiz. Değerli arkadaşlarım, üç önemli konu var İzmir'in gündeminde. Az evvel seslerini duyuran, bize duyuran arkadaşlarımın sorunları var. Memur arkadaşlarımızın sorunları var. En önemlisi de İzmir'de toplu ulaşımı kullanan hemşerilerimizin, yurttaşlarımızın sorunları var. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin en can alıcı ve yakıcı sorunu işsizliktir. Genç işsizliktir. Belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz bu sorunu çözebilecek güçte değildir. Bunu devleti yönetenlerin çözmesi gerekir. Dolayısıyla işsizlik sorununun çözümünde mücadele eden, hakkını arayan bütün emekçi kardeşlerimizin yanındayız. Biliyorsunuz memurlarımız için denge tazminatı denilen bir uygulama var. Devletin belirlediği bir üst sınır var. Ve en son Sayıştay raporunda zimmetin dışında başkanlarımıza ve harcama yetkisi olan, yetkilisi olan arkadaşlarımıza ceza davası açılacağı raporu var. Dolayısıyla bu sorunun çözümü de sadece belediyelerimizle ilgili değil. Yani bu sorun sadece bugünün sorunu değil, bu sorun sadece İzmir'in sorunu değil. Bu sorunu çözmek istiyorsak, ben çarşamba günü meclis başkanı olarak orada da söyledim. Biz emeğini arayan, emek mücadelesi veren sendikalarımızın yanındayız. Yasal sınırlar içerisinde kaldığı sürece bu hak meşrudur. Bunu da meclis kürsüsünden meclis başkanı olarak ifade ettim. Eğer bu sorun çözülmek isteniyorsa dün belediye başkanımız Sayın Cemil Tugay da Çeşme'deki meclis toplantımızda ifade etti. Arkadaşlar, sorun çözülecekse merkez hükümet yasa koyucu belediyelerimizi bu cezai duruma düşürmeyecek bir çözüm bulmak zorundadır. Değerli kardeşlerim, Seçim vaatlerimizden birisi daha önce uygulamada olan doksan dakikanın İzmirli hemşerilerimize yeniden sunulmasıydı. Bu konuda U K M'ye iki kez sunum yapıldı, iki kez bildiri sunum yapıldı ve talepte bulunuldu. Önergelerimiz her ikisinde de geri döndürüldü. Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. doksan dakika İzmir'de uygulanıyordu. Örnekleri vardı. Sosyal bir sosyal bir denge için yurttaşlarımızın kesesine, cebine katkısı olsun diye yapılmıştı. Dolayısıyla toplu ulaşım kullanan yurttaşlarımız da ev ekonomisine katkı sağlıyordu. Şimdi bize dün, biliyorsunuz U K M'de sadece belediye yok. Devlet kurumları var. İzmir'de devleti temsil eden kurumların temsilcileri var. Dün bize deniliyor ki efendim ulaşımda ücretsiz e, hak veremezsiniz. Değerli İzmirliler, sevgili parti kardeşlerim, her yerde göğsünüzü gererek söyleyiniz. doksan dakika İzmirli'nin anasının sütü kadar hakkıdır. Bu hak verilecektir. Bu hak bugün engellense bile verilecektir. Biz ücretsiz ulaşım vermiyoruz. Çok basit ve açık, anlaşılamayacak bir şey de yok. Birinci binişte kart ücretini, abonman ücretini ödüyor kullanan yurttaşımız. doksan dakika içerisinde bütün toplu taşıma araçlarında ikinci ve üçüncü bilet basımlarında ücret ödemiyor. Bunun adı ücretsiz ulaşım değildir. Ee, İzmirliler adına, hemşerilerimiz adına, toplu taşım kullanan yurttaşlarımız adına bu mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz. Değerli kardeşlerim, bir kez daha belediye başkanımız Doktor Sayın Cemil Tugay'ın iyi dileklerini, selamlarını, bayramlarınızı kutladığını iletmek isterim. Hepinizi içtenlikle selamlarım. Ailelerinizle birlikte iyi bayramlar derim. Sağ olun, saygılar sunarım.
Evet. Çok kıymetli örgütüm, ilçe başkanlarım, il yöneticilerim, kadın kolları başkanlarım.